Selamlar dostlarım, ben Ani33r. Minecraft Survival'ın on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yeni evimizi yapacağız. Evet dostlar, bu bölümde yeni evimizi yapacağız. Bu güzel farmdan sonra yeni evimizi yapmaya başlayabiliriz artık. Güzel bir ev olacağını düşünüyorum. Tasarımını da bitirdim aslında. Bir kısmını sizlerle beraber zaten canlı yayında yapmıştık. Buraya ufak bir yol çektim ben video dışında. Çok bir şey yok zaten. Klasik minnacık bir yol. İçerisi bayağı köylü kaynıyor derken buradan olmuş ya. Bayağı bir köylü kaynıyor içerisi. Gördüğünüz gibi bol bol burada varlar. Yani burada çok ses çıkartıyorlar. Şuradan bir çıkacağım. Şimdi evi birazcık daha şu taraflara yapmayı düşünüyorum. Gelin size ufaktan şeyi anlatayım. Evet dostlar, bildiğiniz gibi burası bizim alanımız. Şuralara ağaçlar ekmeyi unutmuşum bu arada. Şuraları biraz ağaçlar ekersem güzel gözükebilir. Her neyse. Bu arada e, farklı bir şeye geçtim. Şu anda Fabric'ten oynamıyorum modlarımla beraber. Quilt'ten oynuyorum. Quilt bir Fabric fork'u. Bunu bir süre deneyeceğim. Eğer beğenirsem bazı şeylerden bahsederim bunun hakkında. Neyse. Şurada gördüğünüz gibi bizim farmlarımız var. İşte seralarımız var. Burada köylü farmımız falan var. Artık bu tarafa doğru iyice yayılmaya da başladık. Bu tarafta pek çok şeyimiz var map'in bu tarafında. Ama şu tarafında sadece şöyle gördüğünüz gibi portalımızla büyü alanımız var. Bu tarafa da birazcık daha yayılmak istiyorum. Dediğim gibi bir daha önce de söylemiştim önceki bölümlerde. Bu bölge bizim şey alanımız olacak iyice. Yerleştiğimiz alan olacak. Bu tarafsa işlerimizi yaptığımız, çiftliklerimiz, farmlarımız hepsi bu tarafta olacak. Ama bizim ana bölgemiz, yani evimizin olacağı, işte şahsi olarak kullanacağımız yerler bu tarafta olacak. Tabii bunlar da bizim, hani bizden başka kullanan yok da. İşte çok ağır sistemlerle çalışmayacak, kendi kendine çalışacak yerlerin hepsi burada olacak. Yavaştan akşam oluyor. Bir uyusak iyi olacak. Uyuyalım. Daha olmamış ama. Şöyle dostlar, şimdi şu tarafa ben bir gideyim o zaman, madem akşam olmamış daha. Bu tarafa yapacağım yeni evi. Birazcık uzakla, uzağa gidiyoruz. Çünkü evi yeni evi bu tarafa yaparsam oradan buraya çekeceğim yol da buraya bağlanacak. O yolun bağlanmasıyla beraber burada da yeni bir şey oluşturmuş olacağız aslında. Biliyorsunuz çünkü yaptığım diğer yolların tamamını buradaki evin şeyine göre yapmıştım. Şimdi artık bu tarafa doğru açılabiliriz. Şöyle gelelim. Malzemelerimiz burada. Hepsini ayarladım. Şöyle göstereyim. Bayağı bir malzeme kullanacağız. Küçük bir ev yapmıyoruz. Büyük bir ev de yapmıyoruz. Depolamamız bu evdeki kadar küçük olmayacak ama daha şeye geçmiyoruz. Hani o büyük sandık odası yapacağım yere geçmiyorum da. Büyük sandık odasını daha sonra halledeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi burada malzemelerim var. İç dekorasyonun pek çok kısmı burada. Burada da dekorasyonun kalan kısmı var. Bayağı bir şey yaptırdı burası bana. Ağacımız var, fidanımız var biliyorsunuz, onu büyüttüm. Korpa gülümüz vardı bir tane. Her neyse, bunların hepsini yaptıktan sonra artık build'e hazırım. Bir uyuyup uyanalım hemen gidip bir. Bu arada bir önceki videonun sonuna koyduğum kısımla alakalı yaptığınız yorumlar beni çok mutlu etti. Teşekkür ederim. We are clean. Tekrar sağ olun. Bu videonun sonunda da benzer bir şey olacaktır. O zaman dostlar, hadi yavaştan şuradaki alanı temizleyerek başlayalım. Önce her zamanki gibi yapacağız aslında. Alanı temizleyeceğim. Daha sonra build'e başlayacağız. Önce bir şey yaparız. Zemini falan ya kazı, çok ufak bir kazı yapacağız yine. Zemini kazacağız biliyorsunuz. Bir de zeminden çıkanlarla burayı hafif büyütmem gerekebilir. Biraz temizlemem gerekebilir buraları. Hatta karları falan temizlemek için bir suya bile ihtiyacım olabilir. Gideyim bir su alayım geleyim. Bu arada yapının bazı kısım, ya büyük bir kısmı yine e, kar tutmayacak. Merdivenleri falan çok fazla kullandığım için çatılarda Kar tutmuyor doğru düzgün biliyorsunuz. Ah keşke şu her şeyin üzerinde kalabilen bir blok olsa kar. Öyle öyle bir şey yapsalar karı da bu kar her şeyin üstünde kalabilse. Ama maalesef kalamıyor. Su aldım birazcık yanıma. Başka bir şey gerek var mı? Yok gibi. Hadi gidip o zaman mekanı bu yıl için hazırlayarak başlamadan önce dur. Sürekli fikrim değişiyor. Aklıma başka bir şey geliyor. Şurayı aç bakayım. Burada değildi. Şuralarda mıydı? Bu arada bu sandıkların hepsini de oraya taşıyacağız. Şeyimiz bittikten sonra. Yapma işimiz bittikten sonra. İnşaat bittikten sonra bu sandıkların hepsi de oraya taşınacak ve büyük ihtimalle sandık düzenine dikkat ederek taşıyacağım. Şunları bir şuralara bir ekmek istiyorum. Burada bildiğiniz gibi ağaç sayısı bayağı az şu anda. Şöyle ağaç ekelim birkaç yere burada ki bunlar büyüsünler. Burayı biraz kaplasınlar. Güzel bir görüntü oluşsun. Buradaki ağaçları kesmiştim çünkü bunu yaparken. Bayağı bir ağaç kestim buradan. Bunlar tekrar büyürler diye düşünüyorum. Bir tane de şuraya eksem büyür mü? Herhalde büyür ya burada. Değil mi? Bayağı var bu tarafa. Aynen. Bir tane de burada büyüse yeterli olur. Okey. Tamam, şimdi buradan bir tane de şuraya koyayım hadi. Artık temizleme işlemlerine başlayabiliriz. Hadi bakalım başlayalım. Evet dostlar, burayı bayağı temizledim gördüğünüz gibi şu şekilde. Ya ağaçlar bayağı gittiler aslında. Tekrar ekilecekler. Sıkıntı yok. Aslında bayağı yakında bıraktım zaten gerek olmayan ağaçları. Yani gitmesine gerek olmayan kısımlarını ağaçların. Onun dışında bayağı temizlendiler. Şimdi ilk olarak bir zemin atalım ve iskelet yapalım. Bu şekilde yaptık çerçevemizi. Bazı boşluklarımız var gördüğünüz gibi. Bunlar dekorasyon amaçlı buradaki mesela, ama buradaki dekorasyon amaçlı değil. Buradaki merdivenin geçeceği kısım. Ama yani çok da önemli değil buradaki iskeletin böyle boş olması. Evin kalanını tutunacaklar zaten. Yani buradaki merdiveni buraya bağlamak için birazcık daha. Gayet güzel bir iskelet oldu ama şöyle size göstereyim uzaktan da. Bayağı güzel gözüküyor iskelet. Buralardaki boşluklar buraları daha sonra iskeletin kalanının merdivenle kaplanacağı. Buralarda merdiven kullandım. Ama onun dışında iskelet büyük oranda güzel gözüküyor ve evin yaklaşık boyutunu bize gösteriyor. Şu yükseklikte de çatımızın en üst kısmı olacak ve gayet güzel gözüküyor. Buralardan ev gözüküyor mu? Gözükmüyor ve kar yağmaya başladı. Ve bilin bakalım kim bu oyunda inşaat yaparken kar yağmasından nefret ediyor. Ben uyuyabiliyor muyum? Hayır. En azından güzel gözüküyor. Her neyse, bu büyük bir karın ağrısı olacak ama hadi yapmaya başlayalım.
Belli bir süre geçti üstünden sizinle konuşmayalı ama tekrardan buradayız. Yerimizi değiştirmedik, <laughs> hala aynı yerdeyiz ama burada pek çok şey değişti dostlar. Kendi tasarladığım muazzam bir eve bakıyorsunuz şu anda. Gayet güzel oldu. Buraları falan çok hoş. Tabii ki de ilhamlar aldım. Oradan buradan etraftan toparladık bir şeyler. Ama güzel oldu mu? Bayağı güzel oldu ev. Şöyle bakalım, şu toprak sütunu yıkmamışım, o yıkılacak. Bunu yıkarım ben daha sonra derken kar yağmaya başladı. Bu saatten sonra kar istediği kadar yağabilir, istediği kadar kar tutabilir buralar. Çünkü ben artık çatının yapımını falan da bitirdiğim için buralara istediği kadar kar yağabilir, istediği kadar kar tutabilir. Daha önceden yağdığımı çok rahatsız ediyordu ama artık o kadar rahatsız etmeyecek. Gelin bir içeriye bakalım biz kar yağarken. Bir tane elimi boşaltabiliyor muyum? Envanterim dolu mu? Envanterim çok dolu ya. Bu arada iç dekorasyona geçeceğiz artık. Şimdi gelin içeriye bir gezelim. İç dekorasyonu da yaptım aslında. Mobilyalara geçeceğiz. Şu an bu kelepir ev gibi. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bir tane video vardı ya, eski kelepir ev videosu vardı bir tane. Şu an bu video o video gibi. Kelepir ev videosu gibi. Şöyle dıştan şöyle bir kere daha görelim. Şuraların baykuşa benzediğini söyleyen çok olmuştu. Camlarımız yine beyaz bu arada. Buradaki soğuğu gösterebilmek için yine beyaz camlar kullandım. Bir içeri girelim. Şöyle Evet dostlar, burası da evin iç kısmı. Bu şekilde karanlık şu anda oldukça. Sadece zemin taşı olduğu için, yani zeminde kullandığım için ışık taşı buraya koydum. Bu şekilde dostlar şu anda buralara farklı şeyler gelecek. İşte fırınlarımızı falanımızı filanımızı buraya koyacağım. Burada ufak bir depolamamız olacak yine. Burada güzel bir depolamamız olacak. Evdekinden çok daha büyük bir depolamamız olacak burada. Burada da işte çalışma tezgahlarımız olacak pek çok. O işi burada göreceğiz aslında. Evin içinde yaptığımızı. Şimdi bir yukarı çıkalım. Burada böyle bir merdivenimiz var. Girişten direkt burası ikiye bölünüyor. Buradaki merdivenden çıktığımızda merdiven burada ufak bir kıvrılarak bu şekilde buraya geliyor. Burada büyük bir koridor gibi bir alanımız var. Burada bir çalışma masası olacak. Onu buraya koydum. Bu tarafta yatak odası olacak. Böyle bir giriş var burada. Tabii girişin şeyleri de var. Bunlar kapanıp açılıyor. Ona yapacak bir şey yok. Burası yatak odası olacak. Yatak odası buradaki ufak balkona bakıyor. Onun dışında burada pek bir şey yok zaten. Bayağı küçük bir yatak odası. Çıkalım buradan. Burası balkonumuz. Buradaki kürsüler gözüküyorlar şu anda. Dışarıdan kürsüler bayağı güzel gözüküyor. Kürsüler gözükmeyecekler. Hani buradan da gözükmeyecekler. Buralara fırınlar gelecek. O zamana kadar bu şekilde işte buralara bir koltuk, şuraya bir koltuk, şuraya bir masa falan gelecek. Ama onun dışında bu şekilde buradaki balkonumuzda buraya koltuk falan gelecek. O yüzden boşluklar var. O zaman dostlar artık yavaştan biz şeye doğru geçelim. Bu build'in geri kalanını yapmaya doğru geçelim. İçeriği yapalım. Önce bacayı yapalım. Sonra dekorasyonu yapalım. Sonra da geri kalan işleri halledelim. Hadi bakalım.
Evet dostlar, yeni evin bir köşesinden size sesleniyorum şu anda. Bitirdik. Güzel bir ev oldu açıkçası. Gelin hadi bir gezelim içini. Burası orta katımız. Zaten biliyorsunuz ama şöyle bir de benim gözümden görün. Burada uzak diyarlara gittiğimde fotoğraflarını çektiğim dayılarımın, koca burunlu dayıların fotoğrafı var. Pek tatlılar açıkçası. <laughs> Bu resim benim çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı gözüküyorlar. Burada yine bir şeyleri not alacağım bir not defterim, not kitabım var. Böyle ufak bir çalışma alanım var burada. Şurada bir adet saatim var. Böyle geldiğimizde burada ufak bir şifon yerim var ama şifon yerime ben resim asmayı unutmuşum. Burada bir resim olacaktı. Resmi ne yaptım acaba? Tabloyu. Aynen, bir tablo da burada varmış. Oraya ben tablo asmayı unutmuşum, onu bir asalım. Ulan hep aynısını asıyorsun. Başka bir şey as artık. Burada yanlış hatırlamıyorsam Pinokyo olması gerekiyordu. Aynen. Tamam, şimdi oldu. Burada ufak bir köşede şifon yerim var. Böyle asılı bitkilerim var evimin içinde buralarda. Şöyle güzel bir zincirle asılmış fenerlerim var burada. Balkonuma çıkacak olursam böyle tatlı bir balkonumuz var. Burada tezgahta yemeklerimiz falan var. Biraz pastamız var burada bir tane. Ocakların üstünde pişmekte olan yemeklerimiz var. Burada ufak bir masamız. Oturup burada takılabileceğim, güzel bir manzaraya bakabileceğim bir oturağım var burada. Ağaçları ekmediğim için tabii şu anda bu manzarayı görebiliyorum. Bayağı güzel bir manzaramız var bu arada burada, şöyle L şeklinde bakacak olursak. Yani bayağı güzel bir manzara gerçekten. Ya buranın tek kötü yanı işte şuralara ağaçlar ektikten sonra buranın artık bu manzaraya sahip olmayacak olması. Her neyse şöyle geçelim hocam. Yatak odasına girelim. Skadi burada. Bu köşede takılacak artık. Bu köşe onun. Skadi burada takılıyor. Şeyimiz burada. Yatak odamız burada. Burada yatıp uyuyorum. Spawn point'im de şu anda buraya ayarlı. Mumlarla aydınlatılıyor burası. Tavandan bir aydınlatması yok. Eski ilk büyülü zırhım burada. Onu buraya astım. İlk demir zırhım şeyde biliyorsunuz. Büyü bastığımız yerde. Burada yine kitap koyarsam diye kitaplıklarım var. Ama bunların içi şu anda hani boş kitaplarla, düz kitaplarla dolu. Daha sonra işte burada kitap depolamak istersem gerçekten o kitapları buraya koyarım. Şöyle aşağı inerken bu köşede bir tane saksının içinde şeyim var yine. Burada birkaç tane tablomuz var. Burada böyle güzel bir tablomuz var. İndiğimiz ve sola döndüğümüzde burada ya tabloyu bu tablolar kullanmaya çalıştım bol bol. Gerçekten güzel bir görüntü katıyorlar. Burada çalışma köşem var. Burada birkaç tane varilim var. İşte varilin içindeki biraz yerlere sıçramış gibi yaptım bunları da. Böyle burada varillerim var. Uçlarında musluklar var varillerin.
Hanım. Şurada bir adet el yıkama bölgemiz falan falanımız var işte burada. Çalışma alanımız burada. Burada fırınlarımın olduğu bir köşe var. Burası balkonun altı. Burası da gayet güzel. Burası da işte ufak bir depolama. Şu anda her şeyim burada bu arada. Evden her şeyimi getirdim. Şöyle göstereyim size de. Boşta çok sandığımız var. Ama evdeki tüm malzemeleri getirdim. Evdeki her şey şu anda burada. Şöyle göstereyim. Bu kadar zaten. Ve buranın tamamı dolmadı bile. Bir de çatı katına çıkalım. Çatı katında da bildiğiniz gibi büyük bir depolama var ve burada da ufak bir çalışma alanı var yine. Örs yok sadece burada. Buraya da yine hani aşağısı çok dolduktan sonra belli bir miktar malzemeyi buraya taşıyabilirim. Madenin önündekileri taşımadım bu arada. Maden, madenin sandıklarındakileri taşımadım. Onlar burada değiller daha. Belki getiririm ileride de şu an gerek yok gibi. Yani o aşağısı dolduğu zaman da depolamayı buraya taşıyacağız. Burası şimdilik kullanılmayacak bir durumda. Burayı şimdilik kullanmıyoruz. Büyük sandık odasına geçmeden önce belli bir miktar burada takılacağız. Burayı kullanacağız. Yani evimiz bu şekilde gayet güzel oldu. Bir de dışarıdan bakalım evimize. Şöyle bir ev işte burada. Tatlı oldu. Güzel durdu. Kar yağdı birazcık. Çatısının şu kenarları falan biraz karla kaplandı. Biraz daha kar yağması lazım ama ki her kaplanabilecek olan her yer kaplansın iyice. Ve daha güzel bir görüntü oluşsun. Ama şu an sanırım kaplanabilecek her yer kaplanmış bu tarafta. Bu tarafta kaplanabilecek başka bir yer yok. Burada da öyle sanırım. Birkaç blok hariç her yer kaplanmış gibi. Buradaki fenerlerden dolayı kaplanmamış olabilir şu kenarlar ama yani şu yukarıya falan bakınca rahatlıkla söyleyebilirim ki kaplanan her yer kaplanmış. Bacamız da güzel oldu. Bacayı da koydum yerine. Baca da bir yere bağlı değil. Onun nerenin altına denk geliyor? Yatak odasına denk geliyor galiba. Burası yok, yatak odası değil. Yani sandıkların olduğu yere denk geliyor. İşte yani buradan çıkıyor diye düşünün işte. Biraz o tarafta ama buranın tepesi balkon çünkü. <laughs> Buradan çıkıyor. Evin içinden borular oraya götürüyor, gönderiyor diye gibi düşünün. Duvarların içinde boru varmış gibi yapabilirsiniz. Neyse o zaman hadi yavaştan videoyu bitirelim. Evet dostlar, bir önceki videoda söylediğim gibi bu videonun da buradan sonrasını izlemek zorunda değilsiniz. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'ın altmış altı santimetre karede gülüyor ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim.
Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmuhalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması, topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığımızdan, ben vatan hainiyim. Yazın üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.